Bizim yandı, onların da yansın ciğerleri.
Ne geçinmez abi, sürünüyor Allah'ını seversen ya.
Çok konuştuğun zaman da bu sefer ne yapıyor? Gözaltı.
Uyanın ki aklınız başınıza gelsin. Kurban oldukları. Ben şu anda iş, bir inşaatçıyım, tamam mı? Emin olun ki bir gün asgari ücreti çıktı dört bin iki yüz elli lira değil mi? Biz yömiyeci olarak hala da yömiyemiz yüz seksen iki yüz liraya çalışıyoruz. Niye? Sabah saat beşte kalkıyoruz, evimizde çıkıyoruz çoluk çocuğumuz içinde. Çocuklarımızın rızkı için biz çıkıyoruz dışarı. Çıkmasak ne yapacağız? Acıktan öleceksin. Çıkartmış tütünü kilosunu çıkartmış üç yüz lira. Tek eli çıkartmış yirmi beş lira ya. Allah'tan rava mı ya? Ama bizim insanlar hala uyanmamış. Koyunlar, koyunlar yatacak kardeşim. Koyunu yatağa götürüm yatağa çıkar, otlağa götürüm otlağa çıkar.
Cumhurbaşkanı eğer yerli ve milli ise bir an önce istifa etsin. Millet biraz belki rahatlar.
Diyorsun Kürt meselesi şu an yok mu?
Yok. Yok. Niye?
Niye o zaman doğudaki bütün belediye ne kayyum attın sen?
Ya bakanlık yapan var, Cumhurbaşkanlığı yapan var ya.
Hani nerede? Cezaevi de hepsi.
Ya kırk yıldır kimin kanını döktü? Güneydoğu'daki, doğudaki Kürt vatandaşların beşikteki bebeğini öldürdü. Böyle Kürt hakkı aranmaz.
Sen kendi gözünle gördün mü abi? Sen bana ama teröristler bak bir dakika.
Gördüm. Tamam.
Askerliğimi de askerliğimi de yaptım.
Onlar her H D P'liyi terörist görüyorlar.
Ha. Ya boş ver sen onları. Sen onları boş ver.
Öyle değil midir?
Ha, tabii ki doğalgaz, elektrik, elektriğin genelde kaynağı bizden ama doğalgaz, petrol gibi şeylerin dıştan ithal olan mimarlar. Bunları gayet normal karşılamak lazım. Şu anda ülkemize yaşanan sıkıntılar, aa, Avrupa ülkesinde şu anda gidin de bir bakın görün ya. Rezalet oldu benim diyen ülkeler.
Niye abi Almanya yardım yapıyor ama. üç ayda bir bin euro veriyor. Sonra geçinemeyenlere kira yardımı yapıyor.
Bir de Almanya'da yaşayana sor.
İngiltere.
Ben Almanya'dan geldim yani.
Almanya'dan mı geldin?
Almanya'dan gel. Bir de orada yaşayana sor.
Kötü mü abi yani? Kötü mü orası?
Bir de orada.
Sosyal haklar yok mu?
Ya var, haklı, hakları var. Şimdi e, örnek vereyim. seksen doksan yıldır biz burada kafadaki başörtüsüyle uğraşırken, heykeliyle uğraşırken adamlar bilimine, ilimine uğraştı. Bugün teknolojinin ileri getirdiği sefhalarda bir boş yani adam mal üretiyor, kalite üretiyor. Ha, senin rayiç fiyatına binlerce ton maganı gıda maddesini alabiliyor. Biz ne yaptık? Beyinlerle uğraştık. Kafadan seksen yıldır ihtilal devrim, ihtilal devrim. Ben fakirim diyenin kapısında üç yüz elli bin liralık malı var. Ha, kardeşim çalışacağız, kazanacağız. Tabii ki yani. Aa, bugünkü siyasi iktidar her şeyi dört dörtlük yapmış diye sert çekmiyorum. Elbette eksi, insanız, eksiğimiz var. Şimdi bir daha Kazakistan'da bir şey başlattılar. Hareket. Ayak sesleri geliyor bize doğru. Ha, bir kavgaya vur demek kolay da dur demek çok zor yani. Ha, biz yani e, örnek vereyim. Geldi Kürt meselesi, gitti Kürt meselesi. Bu ülkede Kürt meselesi yok. Niye yok dersen, Kürt meselesini Selahaddin Eyyubi yıllar önce atına binerek Kudüs'ü fethederek Kürt meselesini çözmüş, bitirmiş. Ha. <clears throat>
Kürt meselesi nasıl yok? Niye inkar, niye inkar ediyorsun?
Tatlı tatlı konuşalım öyle şey yok.
Kürt meselesi şu an yok mu?
Yok.
Var.
Yok. Niye? Bir, bir dakika.
Niye o zaman doğudaki bütün belediyelere kayyum attın sen?
Kardeşim bak. Bir dakika. Ha şimdi bir, bir, da, bir dakika kardeşim dinle bak.
Niye hepsini görevden aldınız?
Bir dakika. Tamam güzel. Senin görüşüne saygı duyuyorum.
Deme yok kardeşim, şey iftira etmeyin.
Saygı duyuyorum. Şeyi duyuyorum. Ha bugün Kürt meselesi var demek için bir dakika.
Vardır.
Bir dakika. Ben Kürt'ten bir tane bakan istemiyorum. Şunu istemiyorum, bunu istemiyorum.
Hani nerede bakan var?
Ya ya bakanlık yapan var, Cumhurbaşkanlığı yapan var ya.
Bakan var mı ki? Hani nerede? Cezaevinde hepsi.
Ya ya İsmet İnönü'nün kötü kökeni Kürt.
Ya hepsi cezaevinde.
Turgut Özal'ın kökeni Kürt.
Ha.
Terörist dağı savunuyor. Ne, ne olacak?
Ha sen neyi savunuyorsun ya?
Bu ülke bayrağın altında yaşıyor.
Aa, ya
Terörist.
Ya şu an mecliste değil midir?
şimdi şimdi bir dakika.
Ne merkezde ne olacak?
Şu an mecliste değil midir?
Bak bu bayrağın altında sen terörist.
Şu an mecliste değil midir?
Kim mecliste? Hemşerim devletten de razıyız. Allah razı olsun. Hükümetten de razıyız. Ekmeğimiz de var. Her tarafta iş yapıyor. Biz vatan hainlerini ülkede istemiyoruz.
Her şeyimiz var.
Vatan düşmanlarını istemiyoruz. Mecliste de
Devletimiz var olsun zaten abi.
Var olacak zaten.
Devletimize sorun yok. Hani yöneticileri eleştiriyorlar.
Sen benim kadar vatan değilsin ki sen.
Hükümeti
Sen ne
o zaman
eleştiriyorlar.
yapmışsın?
o zaman içeridekini sen savunuyorsun.
Ne?
İçeridekini savunuyorsun diyorsun ki içeride adamım yok.
Özgürlük var mı Türkiye'de?
Yok Kürt bakan var mı dedi, şey var
E, tabii var özgürlük bak.
Kürt sorunu yok mu Türkiye'de?
mı dedi, Cumhurbaşkanı yok.
Ne?
Kürt sorunu vardır dedi.
Kürt sorunu yok mu?
Ya ne ilgisi var kardeşim?
Şu Kürt sorunu yok mudur?
Ya sen, ya sen, sen şu anda özgürsün. Kimliğin de var.
Nerede özgürüm ben?
Geziyorsun. Sen kısıtlıyor mu polis? Sen şu anda kimlik mi soruyor? Kısıtlıyor mu? Gezmeni mi engelliyor? Konuşuyorsun yani.
Ya ben şurada hemen içerideyim. İki kelime konuştuğum içerideyim.
Ekmeğimiz de var.
Her şeyimiz var. Her şeyimiz var.
Yiyeceğimiz de var. Arabamız
Her şeyimiz var. Hiç, hiç.
E o zaman verin.
Allah razı olsun.
Her şeyimiz var.
Hiçbir şey yok.
Geçinebiliyorsun yani abi.
Geçiniyorum abi. Çalışıyorum, geçiniyorum. Bak. Almışım, çalışıyorum. Her taraf bak. Her taraf. He?
Konuşmayın Allah aşkına ya.
Mesela. Tamam, kaç para aldın bana bir söyle.
Ulan boş boş konuşuyorlar.
Anlamıyorum. Çalışıyorum, alıyorum. Ya niye söyleyeyim ki sana?
Ben
Çalışıyorum, aldım. Yetiyor bana.
ama iyi iyi demeyeceksin bak.
Yetiyor sana, bana yetmiyor.
Ke- herkesin adına konuşmayacaksın abi. Bak ben sana
Az önce
Hemşerim.
Geçen sene yağ kaç paraydı hemşerim?
röportaj yaptık ya, dedi mesela sıvı yağ yüz elli lira oldu diyorlar.
Yağ kaç paraydı geçen sene?
Valla çok pahalıdır abi.
Ya kaç paraydı yağ?
tartışmayalım abi, tartışmayalım.
Bakkal yazıyor.
Yok yok yok. Yok.
Bakkal yazıyor. Sen mi?
Aynen. Tek tek konuşalım.
Ya
Ee, birbirimize saygılı bir şekilde dinleyelim. Evet.
hemşerim bakkal yazıyor. Manavı bakkal yazıyor. Almış eline kalem.
Ya boş ver ya.
Ya kardeşim.
Adlandırdığımız yere ya terör yapan P K K kırk yıldır kimin kanını döktü?
Kimin döktü?
Güneydoğu'daki, doğudaki Kürt vatandaşların Beşik'teki bebeğini öldürdü. Böyle Kürt hakkı aranmaz.
Sen kendi gözünle gördün mü abi? Sen bana nasıl?
Gördüm. Şırnak, Şırnak Cizre ilçesi Şeyh Hasanlı Koyu. Şimdiki ismi Yenice Koyu.
Şimdi özür dilerim, lafını kesiyorum. Bir dakika, konumuz şimdi bu mu?
Arkadaşım var, dostum var, Kürt'üm var.
Abi konumuz bunu boş ver. Bak Kürdü Türk'ü falan boş ver. Ben Kürdüm.
Hani bu
Selahattin Demirtaşlıyım. Hiç kim itiraz etmem.
yine de oy veriyor.
Buradan Selahattin Demirtaş'a da selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. H D P'liyim ama teröristlerim. Bak bir dakika.
Tamam.
Askerliğimi de askerliğimi de yaptım.
Ya onlar her H D P'liyi terörist görüyorlar.
Heh. Ya boş ver sen onları dayı. Sen onları boş ver.
Öyle değil midir?
Ya. Ben ben kendi vicdanım şey ben değilim.
E onlar bizi öyle görmüyorlar ki.
Aynen.
Biz görüyoruz ama onlar bizi görmüyorlar.
Şimdi ekonomiye gelince ben yirmi beş yaşındayım. Vallahi bıkmışım. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Her şeye zam zam. Nereye kadar dayı? Niye? Sebep nedir?
Ya mazot on beş milyon olmuş ya.
Ya yağ geçen sene kaç paraydı?
Kim, kimse gidemiyor ya. Kimse yollara gidemiyor ya. Araba çalıştıramıyor.
Vallahi kimse araba çalıştıramıyor. on beş milyon bir vallahi ya hadi.
Çalıştıramıyor mu? Ya ben bilmiyorum. Burada bir yanlışlık var bak.
Yok.
Çalıştıramıyor diyor.
Trafik de azaldı bu benzin zamlarından sonra trafik azaldı baya.
İstanbul trafiğinden geçemiyorum bak yani.
Ya metro geldiği zaman
Ha. Ya İstanbul trafiğinden geçemiyorum.
Ne?
Şimdi ben kargo işinde çalışıyorum. Normalde iki yüz lira mazot alıyorduk. Şimdi üç yüz lira. E ne yapalım? Gitmeyelim işe.
Bir şey söylüyor.
Çalışmıyorsa bir araba, çalışmıyorsa kardeşim şurada sokakta bir sakinlik olur. Daha yeni Kozyatağı'ndan buraya geldim, saat tuttum, üç buçuk saatte geldim trafikten yani.
He, trafikten.
Trafikten.
He.
Araba çalışmıyorsa o zaman bu trafik ne yani? Bu bir mi?
Abi Kadıköy'den Kadıköy'de yirmi beş dakikada geldik biz arabayla.
Ya abi bu nasıl?
Araba getir yirmi beş dakikada geldik Kadıköy'den buraya.
Tamam da bu nasıl?
Vallahi.
Trafik yoktu. Bugün trafik yoktu olabilir.
Bugün trafik yoktu. Bugün kimse...
Ama bu nasıl bir yani bu ya trafik var diye.
Herkes de bak az önceki abi herkes dedi ki üç yüz elli bin liralık dedi malzemesi var, eşyası var herkesin dedi.
Ya abi Allah aşkına rica ediyorum. Bak az önce tekrar da söyledim.
Öbür abi de dedi ki zammam yok dedi. Gayet güzel geçiniyor dedi.
Ya ben tekrar söyleyeyim sana bak. Normalde biz iki yüz lira, ben kargo işinde çalışıyorum. iki yüz lira koyuyorduk arabaya. Ümraniye'nin komple hepsini geziyorduk. Şimdi üç yüz elli lira zor. E, e ne yapalım şimdi, mazot koymuyor, almayalım, çalışmayalım. Evimize ekmek götürmeyelim. Ya bu nasıl bir saçmalık? Ben vallahi ya utanıyorum artık ha.
Bir de herkesin herkese saygı duyması gerekiyor.
İlla ki
Bakın mesela AK Partili olabilir, H D P'li olabilir, İYİ Partili olabilir, C H P'li olabilir.
ya ne olursan ol illa ki ben ben H D P'liyim.
Herkes özgür yani. Herkes özgür.
Ya her yani şimdi ben H D P'liyim diye kötü müyüm, terörist miyim?
Verebilir, evet.
Ne alakası? Ben de askerliğimi yaptım. Ya anlamaz abi. Yalan bak ben sana söyleyeyim mi? Siyaset yapmak için H D P olmasa kim nasıl bir siyaset yapacak? Bana bir söylesinler. Ya bana bir söylesin kim nasıl siyaset yapacak? Yalan dolandır.
Ne düşünüyorsun peki? Nasıl düzelecek bu zamlar?
Bu düzelmez.
İşte hayat pahalı.
iki bin yirmi üçe kadar da mecburi bunu çekeceğiz. Yine zaten ondan sonra da bence sıkıntı çok şeyler olacak. Mesela nasıl dersen A K P giderse yine kendinle çok insan götürür. Ben öyle düşünüyorum. Yani böyle. Başka soracağım bir şey varsa cevaplarım.
Peki.
Problem yok. Her şeyi açarız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hangi kanal?
Size soralım abi.
Başkan sizin hangi?
Vatandaş T V. Vatandaş sağ ol. Abi ne düşünüyorsun bu son gelen zamlar hakkında, elektrik, doğalgaz geçinebiliyor musun?
Ne geçinmez abi, sürünüyor Allah'ını seversen ya. Geçinmediğim bir şey var mı?
Az önceki vatandaş dedi ki herkes geçiniyor, aç yok diyorlar, yalan söylüyorlar.
Ben açım abi. Aç nerede yok? Bu halk ekmeğin önünde niye beş yüz kişi var ya o zaman her gün? Akşamları bir semt pazarlarına varın bakalım. Millet marul topluyor. Çürük domates topluyor. Haberi var mı bu giden arkadaş? on üç liraya benzin, mazot.
Yağ almış yüz kırk lira, yüz otuz lira.
Ya uyu. Uyuyor. Biz uyuyor abi.
Peki abi çoluk çocuk var mı?
Çoluk çocuk. İki tane çocuğum var.
İki tane de Suriyeli devlet bize çocuk veriyor. Dört. Yani hesabını bilene. Hadi kolay gelsin.
Tamam, sağ ol abi. Size soralım abla, buyurun. Ne düşünüyorsun abla? Satışlar nasıl?
Ee, satışlar çok kötü. Dün burada iş yaptık. Zabıtalar hem paramızı aldı hem de cezamızı yazdı.
Ceza yazdı.
He.
Ne kadar yazdı?
Ya.
Bana iki tane yazdı ceza.
Bir tane.
Ya. Ben altı aylıkta kızım var.
yüz milyon da paramızı aldılar. Ama böyle hak yeniyor insan. Allah onların şunu satmasın.
Yani kim hak yiyorsa diyorsun.
Ha, kim hak yiyorsa haram zıkkım olsun. Şunu satıyoruz niçin? Ekmek parası için. Fakiri var, fukarası var. Değil mi? Hırsızlık mı yapalım? Ya da başka bir iş mi yapalım? Hırsızları tutmuyorlar. Senin benim gibi fakiri topluyorlar. Dün inan ki gelinle beraber dört yüz milyon onun alındı, dört yüz milyon benim alındı. sekiz yüz milyon para aldı. Hem de ceza yüzdelik yazdı. Bu işi var.
Çoluk çocuk var değil mi?
dört beş tane çocuğumuz var. Bunu ya satmayacağız da ne satacağız biz? Her şeye zam.
Satamadın diyelim, nasıl geçiniyorsun?
E ne yapalım? Sattığımız gün alıyoruz, yiyoruz. Satmadığımız gün bakıyoruz.
Yağ falan alabiliyor musun eve?
Ya kaç para ha? Yağlar zam, şekerler zam, her şey zam.
Ne yapıyorsun mesela abla yemek olarak evde genelde? Çocukları nasıl doyuruyorsun?
Allah'ın verdiğini yapıyoruz. Makarna, yiyecek, işte öyle. Oradan buradan.
Maka- <laughs> makarna bile pahalı oluyor abla.
Evde pirinç,
Makarna bile pahalı.
Makarna bile lüks oldu.
He.
evde pirinç pilavı yapmıyoruz ki.
İşte ne olacak böyle bu fakirin fukaran hali ne olacak bilmem.
Pirinç pilavı yap.
Zengini zengin ediyorlar, fakiri fakir ediyorlar.
Olan garibana mı oluyor?
İşte olan fakiri oluyor.
Fakirleri düşünmüyorlar ki abi, fakirleri düşünsünler biraz.
Zengin nasıl olsa benim cebimde var diyor, basıyor paraya, alıyor yiyor. Ama fakir ne yapacak? Bu işin sonu yani zor. Millet ya hırsızlığa vuracak kendini ya da insan öldürmeye çıkacaklar. Artık öyle değil mi ama? Öyle artık.
Öyle olmasın da abla.
Öyle olmasın gene de Allah vermesin ama mecbur şimdi milletin cebinde para yok, ne yapacak? Ya senin oradan gidip paranı çalacağım, çocuğumun karnımı doyuracağım ya da bakkalda
Ya da ekmek gidip alacak. Bakkallardan bir şey alıp gidecek. Bırak parayı da yemek artık ne de bakkalı şey gider Allah.
markete gidiyorsun.
iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsun abla?
Biz oyumuzu düşündük zaten.
Vallahi ben biz
Ay, vallahi bize yardım edene vallahi ben oyumu hemen veririm. Bak altı aylık kızım var.
biz Tayyipçi değil.
Dün dört yüz milyon paramı aldılar benim, biliyor musun? Ağ- ağladım, paramı da vermediler. dört yüz milyon aldılar.
Biz ona ona at, atıyorduk oyumuzu ama bundan sonra o da alamayacak.
Tayyipçiydik dedim. Pişman mısın?
Pişmanım tabii. Bak milleti kül etti.
Şu, o, bize ne dedi zabıta biliyor musun?
Zamlı her şey zam.
Belediyenin dedi kasasına dedi giriyor dedi bu paralar dedi.
Paraları dedik ver, belediyenin dedik kasasına gidiyor.
Biz dilenci değil, çiçek satıyoruz değil mi? Mesela biz bu çiçeklere para alıp, para verip alıyoruz. Bize ne dedi biliyor musun zabıta? Biz dedi bu paraları alıp dedi devletin dedi kasasına koyuyoruz dedi.
Ya ne yapacak? He, ekmek parası için onu
dört yüz milyon paramı aldı.
Allah yardımcıları olsun.
ciğerleri insanın, ha, bizim yanında onların da yansın ciğerleri. Kim aldıysa işte o kadar.
Devletinmiş kasasına giriyor.
He.
Devlet dedim bize dedim.
Acele etmem, bu da ener, ener hepsi düşer.
Düşmüyor, yükseliyor daha o daha ne?
Nasıl? Yine aynı düşer. Hepsini düşecek, göreceksiniz. Adam düşürecek. Sen bakma şimdi biraz sıkıcız, o başka. Tabii düşecek. Haliyle devletimiz
Ne düşecek? Ne düşecek? Mesela nasıl hepsi düşecek?
şeylerin hepsi aşağı inecek.
Sana mesaj mı geldi?
He?
Sana mesaj mı geldi sen düşecek her şey?
Vallahi haberlerde hepsini izliyoruz.
Sen kaç tane nüfusa bakıyorsun? Sen kaç tane nüfusa bakıyorsun?
Bilmiyorum. üç, dört.
Emekli misin? Emekli misin?
Yok, hiç emekli de değilim.
Emekli değilsin.
Devletinden memnunum.
Ya devlet, devlet, devlete yana bizim şeyimiz yok, şüphemiz yok, şeyimiz yok, korkumuz yok. Baştakiler bunu yapıyor kardeşim. Devleti suçlamayın, devlete taş atmayın. Devlet benle seniz, benle sen. Devlet vatandaştır, devlet...
Köy yerinden sen kendi çıkar için yedi yüz elli lira süt al getir, sütü adama beş milyona ver. Bunu devlet mi diyor?
Devlet mi diyor? Peki ben ben o hayvana o hayvana yedir, yedirdiklerim için ne, ne, neye soyuyorsun sen?
Zaten samanını verir, kırmasını verir, otunu veriyor. Seni takside sokuyor.
Ya kim veriyor samanını, sütünü? Ya dayı ezbere konuşuyorsunuz, ezbere. Uyanın. Uyanın ki aklınız başınıza gelsin. Kurban oldukları. Ben kardeşler bak. Ben şu anda iş, bir inşaatçıyım, tamam mı? Emin olun ki bugün asgari ücreti çıktı dört bin iki yüz elli lira değil mi? Biz yömiyeci olarak hala da yömiyemiz yüz seksen iki yüz liraya çalışıyoruz. Niye? Sabah saat beşte kalkıyoruz, evimize çıkıyoruz çoluk çocuğumuz içinde. Niye? Çocuklar, çocuklarımızın rızkı için biz çıkıyoruz dışarı. Çıkmasak ne yapacağız? Acıktan öleceksin. Yok diyorlar her şeye zam gelmiş. Aldığı bir sigara, madem ki sen sigaraya zam veriyorsan, sigaraya zam veriyorsan, sigaraya zam ve vereceksen komple tekel, komple tekele yasak et ki tekeler satmasın ki sigara yasa, şey olmasın, zam olmasın. Çıkartmış tütünü kilosunu çıkartmış üç yüz lira, tekeli çıkartmış yirmi beş lira ya. Allah'ta rava mı ya? Ama bizim insanlar hala uyanmamış. Hala. Bana yatın. Size nasıl, bana da öyle. Koyunlar, koyunlar yatacak kardeşim. Koyunu yatağa götürüm yatağa çıkar, otlağa götürüm otlağa çıkar.
Yayınlıyor mu? Yayınlıyor mu bu?
Tabii yayınlanıyor.
Heh. O zaman bir tek şey söyleyeyim.
Yayınlanıyor.
Eğer gerçekte, ha, gerçekte Cumhurbaşkanı eğer yerli ve milli ise bir an önce istifa etsin.
Biraz yüksek ses.
Millet biraz belki rahatlar.
İstifa etmesini istiyorsun.
Tabii ki. Tabii ki. Bu hükümet istifa etmesi lazım. En azından biraz nefes alsın ülke. Yoksa bu şekilde gidersek yine aynı daha da yükseleceğiz. Daha da zamlar, daha da e, ekonomik sıkıntıyı çekecek bu halk. Bu insanlara yazık. Bu memlekete yazık. Yerli milli böyle olmaz. Yerler, içerler, çalarlar. Ondan sonra yerli milliyiz. Hayır hayır. Böyle bir şey yok. Değil. Yani bu halk yerlidir ama halk konuşamıyor. Halkın yani özgürlük alanı kısıtlanmış. Konuşamıyorlar. Mesela o. Fazla ben çok şey var da gerek yok. Akıl, vatandaş konuşsun.
Teşekkür ederiz. Siz de konuşalım. Buyurun.
Arkadaşlar size alalım Z kuşağı. Kaçmayın ya. Sonra diyorlar ki Z kuşağına niye mikrofon uzatmıyorsunuz? Konuşmuyorlar ki. Gençler kaçıyor. Siz konuşun. Bu son gelen zamlar hakkında.
Valla son gelen zamlar hakkında e, hepsi başına alınmış gitmiş yani.
Akaryakıt, elektrik, doğalgaz.
Ne düşüneceğiz ki? Zaten ülkenin durumu ortada belli zaten. Hani millet herkes perişan. Herkes şu an yani diyebilirim herkes evine ekmek götüremiyor. Kiralardan dolayı markete gidemiyorsun. Her şey yükselmiş, iş yok. Doları dedik indirmişiz. Faizi, faizi indirmişiz. El altında yine e, milleti faize teşvik etmişler. Hani bilmiyorum ki nasıl olacak, ben de bilmiyorum.
Nasıl düzelecek peki sizce?
Düzelmez yani, düzelmez. Bu gidişle düzelmez. Ancak hükümetin değişmesi lazım. İşte onun ondan sonra işler düzelir. Bu şekilde.
Değişir mi sizce iki bin yirmi üç yılında?
İnşallah değişir yani. Temennimiz odur. Millet e, huzura kavuşsun inşallah. Biz de bunu istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya hocam zaten bir Şaban'ın bir filmi vardı ya, sabah kalkıyorsa her şey zam geliyor. Şimdi düşünsene, akaryakıt bugün depom, bizim arabanın deposu diyelim dört yüz lira doluyor, şu anda dokuz lira dolmuyor. Aldı vergi de evet. Şimdi karşıya gidiyoruz, iş yerimiz karşıda bizim. Buradan eskiden karşıda yüz liraya iki defa gidip gelirken şimdi iki yüz lira üç yüz liraya gidip gelemiyorsun. E doğalgaz dediği zaman şu anda en kötü doğalgaz beş yüz altı yüz lira geliyor. E geçim derdi olmuyor. Asgari ücreti tamam dört bin iki yüz elli yaptı ama şimdi sana söyleyeyim, bu sefer alım gücünü düşürdü. Şimdi dükkan işletiyoruz biz. Şimdi müşteri geliyor artık ihtiyacı olunca al alabiliyor. Şimdi bazı eskiden şimdi düşün kendini almıyor, almıyor çocuğunu alıyor. E böyle bir ekonomide Türkiye'de yaşanır mı? Şimdi diyor ki neden millet yurt dışına gidiyor? Niye?
Gençlerin hepsi gitmek istiyor.
Yani sözde söyleyeyim, niye gitmesinler ki? Oradaki e, sana sunan imkanlar. Benim arkadaşım şu anda orada. E, eşiyle beraber gitmiş. E, devlet ona dört bin, bin dört yüz euro yardım ediyor. E, ev kirası tutmuş beş yüz lira. Devlet iki yüz lira da, iki yüz euro da ona yardım ediyor. Çocuk diyor ki ben burada keyif ediyorum. Burada geçinemezken orada şimdi krallar gibi geçiniyor. Altına arabasını almış. E, Türkiye'de ne var? Halk ekmeği, burada halk ekmeği var. Kuyruğa gidiyor. E, hani yanlış anlama. Millete ekmek vermesine elektrik vermiyordu iki gün. Millet burada kuyruğa gidiyor. Ekonomi yok. K- e, şey yok. Kadın hakları yok. Ya Türkiye'de geçim derdi yok. Türkiye'de bildiğin şeriat gibi bir şey getirmek. Şeriatın ne olduğunu da bilmiyorlar. Hani onun için diyorum ya, burada yaşamak bir imkansız. Ekonomi krizi. Çok konuştuğun zaman da bu sefer ne yapıyor? Gözaltı.